Ben seviyorum Poco, Poco, rakiplerimin hepsi Roro. Amsumen Rico. Hepsi de biliyor Poco, Poco. Ben seviyorum Poco.
Power off.
Rakiplerimin hepsi Roro, Roro. Hepsi de biliyor Poco. Hep en iyisi Poco. Bir, iki, üç, bomba. Ben seviyorum Poco, Poco. Rakiplerimin hepsi Roro. Avsumen Rico. Hepsi de biliyor Poco. Ben seviyorum Poco, Poco. Rakiplerimin hepsi Roro. Avsumen Rico, Rico. Ben seviyorum Poco. En iyisi Poco Roro rakibimiz. En iyisi Poco Roro, Roro rakibimiz. Rico Roro. Kromek. Hepsi geride kalmış tek. En iyisi Poco. Kendisi de en de ama keşke efsanevi olsaydı. Supercell Poco'yu efsanevi yap. Çünkü Poco o kadar hak ediyor. O kadar hak ediyor. O kadar hak ediyor. Hepsi biliyor Poco. En hepsi biliyor Poco. Ben seviyorum Poco. Poco. Rakiplerimin hepsi Roro. Avsumen Rico. Hepsi de biliyor Poco. Üç, iki, bir, bomba. En iyisi Poco. Hepsi biliyor. Brawl Stars'taki karakterler ağrıyor. Birisi ağrıyor, birisi sinirleniyor. Birisi hepsi hatta hepsi biliyor. Poco en iyisi. Poco en iyisi. Poco en iyisi. Poco en iyisi. Poco. Poco en iyisi. Poco. Poco. Bütün efsanevi karakterler gizemliler. Enderler, hatta süper enderler. Size söylüyorum, en iyisi Poco. Anlayın şunu. Gizemli, efsanevi, süper ender karakterler hepsi, hepiniz anlayın. Brawl Stars'taki gelmiş geçmiş en iyi karakter Poco'dur. Poco.
Roro da kimmiş Roro? üç, iki, bir, bomba. Ben seviyorum Poco, Poco. Rakiplerimin hepsi Roro. Ben seviyorum Poco, Poco. Rakiplerimin hepsi Roro. Asmen Rico. Hepsi de biliyor Poco. En iyisi Poco. Makro hepsi biliyor. En iyisi Poco. En iyisi Poco. Poco. En iyisi Poco. En iyisi Poco. Supercell, beni eğer bu video izliyorsan git efsane ve karakter yap Poco'yu. Ben seviyorum Poco. Ben rakiplerimin hepsi Roro. Avsımen Rico. Hepsi de biliyor Poco, Poco. En iyisi Poco. En iyisi Poco. Roro kimmiş, Rico kimmiş? Brawl Stars'taki bütün karakterler kimmiş? En iyisi Poco. En iyisi Poco. En iyisi Poco. Karakterler anlayın. Brawl Stars anlasını. Daha doğrusu Supercell anlasını. Poco'yu efsanevi yap. En iyisi Poco. Kimmiş de Meko. En iyisi Poco. Kimmiş de Rico. En iyisi Poco. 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 Hepsini öldürdü. Oldu bitti. Karakterler hazır mıyız? Gelin Poco öldürsün. Oldu bitti. Oldu bitti. En iyisi Poco. En iyisi Poco. En iyisi Poco. En iyisi Poco. En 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 iyisi Poco. En iyisi Poco. En iyisi Poco. Ben seviyorum Poco. Rakiplerimin hepsi Roro, Roro. Ben seviyorum Poco. Rakiplerimin hepsi Roro. Osman Rico. Hepsi de biliyor Poco, Poco. Osman Rico. Hepsi de biliyor Poco, Poco. En iyisi Poco. Supercell son kez söylüyorum, Poco'yu efsane yaptı Supercell. En iyisi, en iyisi, en iyisi Poco.